Merhaba arkadaşlar, bugün on altı Nisan Cumartesi Türkiye saatiyle sabah dokuz civarında bu içeriği sizlerle acil ve güncel duyuru olarak hazırlıyorum. Mexc'den daha önce Çin içeriğimizde bahsetmiştik. Önümüzdeki günlerde daha ayrıntılı videolarla borsayı tanıtmaya devam edeceğiz ama şimdi hemen konuya giriyorum. Bu içeriği iki gün sonra gerçekleşecek bir etkinliğin duyurusu olarak hızlı geçiyorum. Kısaca Mexc'den bahsetmek gerekirse topluluğuna son derece önem veren bir Çin borsası ve aktif topluluk üyelerini zaman zaman beklenmedik hediyelerle şaşırtıyor. Şu anda mexc Telegram topluluk grubunda on beş bin üye sayısını kutlamak için düzenlenen kırmızı zarf etkinliği devam etmekte. Etkinlik sadece yakından takip edenlerin hızlı davranarak katılabileceği, önce gelenin parayı aldığı bir etkinlik türünde yapılacak. Toplamda dört yüz dolarlık bir hediye havuzu Telegram üzerinden gönderilecek katılım linki ve Q R kodu üzerinden erişim sağlayan ilk insanlar arasında bölüştürülecek. Burada belirtilmeyen ve elimize ulaşacak meblağı belirleyen şey etkinliğe katılacak kişi sayısı olacak. Etkinliğe erişim linkleri ne kadar uzun süre aktif tutarlarsa katılacak kişi sayısı da o denli artacak ve ödül de ne kadar çok kişiye bölünürse o kadar azalacaktır. Örneğin erişim linkleri on saniye açık kalırsa ve bu etkinlik katılan ilk on kişiyle sınırlı kalırsa kişi başı kırk dolar gibi doygun bir rakamı hediye edebilir. Ancak erişim linkleri beş dakika boyunca aktif kalır ve bin kişiyi toplarsa dört yüz dolar bin kişiye bölünerek kişi başı dört sente kadar düşer ve etkinlik gereksiz bir hal alır aslında. mexc bu noktada etkinliği modifiye etme hakkını saklı tutup ayrıntılı bilgi paylaşmıyor. Yine de bizim yapabileceğimiz şey iyi ihtimalin gerçekleşmesine oynayarak yerimizi almak ve on sekiz Nisan Pazartesi günü kırmızı zarf linkleri paylaşıldığında Telegram grubunda aktif olmaya çalışmaktır. Ücretsiz katılımı sağlamak için aşağıda bıraktığım referans linkinden mexc kaydınızı oluşturup pazartesi gününe kadar borsada ısınma turları atabilirsiniz. Sadece bu kırmızı zarf etkinliği değil, birçok besleyici ödüle ve etkinliğe ev sahipliği yapan Mexc'yi kanalda sürekli takip edebilir, hazırladığım diğer mexc içeriklerinden de borsayı daha yakından tanıyabilir ve takipte kalmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Halen abone değilseniz abone olup videonun like butonuna basmanız çok önemli. Bu videonun açıklamalar kısmında referans linkini, Telegram grubunun katılım linkini bulabilirsiniz. Tavsiyem kısa sürede onaylanan K Y C işlemlerini de aradan çıkarmanız yönündedir. Referans linki aracılığıyla kaydolduğunuzda ayrıca vadeli işlemlerde kullanabileceğiniz on dolarlık ödülü de unutmayın. Pazartesi günü ikinci ekranlarımızı Mexc'nin Telegram grubuna ayıracak gibiyiz. Bu etkinlik özelinde aktif olmak ve hızlı davranmak kazandıracaktır. Herkese bol şans o zaman. Yakında görüşmek üzere, hoşça kalın.